Herkese tekrardan merhaba yazılımcı dostlar. Tekrardan bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Discord botumuzun 3. bölümünü yapacağız. Bu bölüm diğer bölümlere göre birazcık daha kısa olacak. Diğer bölümler bir 10 dakika uzun, 16 dakika uzunaydı. Biz şimdi bunu çok daha kısa yapacağız. Çünkü burada çok küçük bir kod eklemek istiyorum. Dostlar burada basit bir hani soru cevap gibi olacak. Mesela şöyle söyleyeyim sizlere. Botumuza bir komut yazacağız. Botumuz şöyle. Mesela ünlem YouTube yazıldığı zaman botumuzda dostlar bizim YouTube kanalımızın linki verilecek. Bunu yapmak istiyorum. Çok dediğim gibi basit olacak. Yani normal bir Discord botu ne varsa bu botu da aynısı olacak. Dediğim gibi size burada öğretiyorum. Açıklamadaki Discord sunucuya gelerek bu kodların hepsine direkt ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Yazmak istemeyen dostlar hemen oradan gelip bakabilir. Fakat bu size bir şey kazandırmaz. Bunu da baştan söyleyeyim. Abone olabilirsiniz. Videoya beğenip yorum atabilirsiniz. Size kalmış. O felsefi yapmayacağım. O zaman direkt şimdi başlayalım. Tekrardan şuraya bir ne yapacak? Bu arada şurada bir yorum satırına bir boşluk atmak istiyorum. Daha güzel görünüyor. Bu arada yorumları yazmak zorunda değilsiniz. Ben sadece daha iyi olsun diye yazıyorum. Daha akılda kalıcı olsun diye yazıyorum. Şimdi buraya YouTube link başlangıç yazalım şöyle. YouTube link başlangıç. Şöyle yazıyoruz. Tekrardan mesela şunun boşluk bırakacağım. Bunları yapmak zorunda değilsiniz. Bir daha söylüyorum. Bu yorum kısmıdır. Python'da bir amacı yoktur. Bir de bazı dostlarımız bu mesela import Discord, import request, import random. Bunları abi yazdıktan sonra diyorlar şey altı hatalı gösteriyor. Çözüm çok basit. Şimdi sizde burada vardır. Bende şu anda burada yok. Şöyle şuraya basıyoruz. Şuradan ben terminalden new terminal diyoruz. Şimdi buraya bir terminal atılıyor. Buraya pip install discord.py yazıyorsunuz. Yoksa import discord olmaz. Aynı şekilde pip install request, pip install random yazıyoruz buralara. Onları yazmazsanız bu kısım çalışmayacaktır. Yani kodunuz çalışmaz. Baştan bunu söyleyeyim. Evet, şimdi tekrardan dönelim kodumuza. Aşağı iniyoruz, bir satır atıyoruz ve tekrardan elf şöyle boşluk message nokta content şöyle. Zaten bu yukarıda yaptığımız mesajların tekrardan aynısını yazıyoruz buraya. Start shift şöyle bir dakika noktayı koymayı unuttuk. Nokta start speed şöyle. Niye yazamıyorum ya? Speed. Evet. Start speed. Tekrardan şimdi burada yukarıda yaptığımız aynısı. Bir parantez açıyoruz. Tırnak işareti atıyoruz şöyle. Yukarıdakiler aynısını yapacağım ben. Şu işareti atacağım şuraya. Ünlem ve YouTube. Tabii siz buraya mesela Twitch kanalınızın şeyini giyiyorsunuzdur, linkini giyiyorsunuzdur. Onu da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Şimdi bunu yaptık. Çok güzel. Şimdi şuraya bir tane de iki nokta üstte koyacağız. Unutmayalım. Şöyle. Evet, şimdi alt satıra indik. Buraya channel ID yazıyoruz. Neden? Channel ID'yi tamamen linkten bağımsız olarak yapmak istiyorum. Yani sürekli değiştirebilmeniz için tekrardan kopyala yapıştır uğraşmayın diye. Channel ID kısmını farklı yapacağız. Bence daha iyi oluyor. Daha göze hoş geldiği için öyle yapmayı tercih ediyorum. Channel ID eşittir şöyle. Şimdi buraya kanalımızın ID'sini yazmamız gerekiyor. Şöyle hemen ops. Şöyle yapalım. Evet, şimdi bu kısma kanalımızın ID'sini yazmamız gerekiyor. Buraya hemen bir ben kanalımın ID'sini alayım şöyle. Siz de bu arada kanal ID'si dediğimiz şey şimdi göreceksiniz zaten. Kanal linkiniz değil, tamamen yazmayacaksınız. Linkinizin sonunda sadece garip garip harfler var. Yani tamamen random harfler var. O harfleri alıp yazmanız yeterli olacaktır zaten. Ben de şu an alıyorum ve şöyle kopyalıyorum ve bu sekmeyi kapatıyoruz. Evet. Şimdi Channel ID kısmına gelip channel yapıştırdım. Bir boşluk bırakıyorum. Sizin daha iyi anlaması için burada kanal ID kısmı yazalım şöyle. Evet, dediğim gibi burası kanal ID kısmı. Burası sadece bizim kodumuzu işleyecek. Onun dışında başka bir işlevsizliği yoktur bu şeyde de işlevsizliği. İşlevselliği ne boksa işte. Channel ID olarak yazdık. Aşağı iniyoruz ve channel link yazıyoruz buraya. Channel alt tire link. Evet. Burada da artık YouTube'un geriye kalan linkini yazmamız gerekiyor. Nasıl olacak? Hemen göstereceğim şimdi size. Eşittir. Şimdi buraya bir F ekliyorsunuz. F ve tırnağı açıyoruz şöyle. Bu arada bu tırnak yapmıyorduk biz. Şu tırnağı yapıyorduk. Öbür tırnağı da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Söyleyeyim yani. Şimdi <laughs> tekrardan YouTube açıp linkin tam kısmını alacağız. Peki onunla uğraşmamıza gerek var mı? Onunla uğraşmamıza gerek yok. Ben de zaten şurada mevcuttu. Channel ID şu kısmı alacağım sadece. Şöyle sizlere daha iyi göstermek için copy yapalım ve bot, evet. Şimdi bunu böyle yapıştırıyoruz buraya. Bu YouTube'da zaten bu son kısımda sadece şu harfler yazar. Biz sadece bu kısmını kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz ve şimdi yukarıdaki yazdığımız değişkeni, yazdığımız kelimeleri alması gerekiyor. Şöyle buraya Alt GR7 ile şu işareti yapıyoruz. Ve buraya Channel ID yazıyor. Bak çıktı zaten. Noktaya basıyoruz. Evet, Channel ID şu anda zaten mavi doldu. Yani yukarıda olan kısım artık bize link olarak linkimiz de orada o yazacak. Aşağı iniyoruz şimdi. Şimdi komutumuzun tamamen çalışmış olan gerekli kodu yazıyoruz. Evet. Boşluk message şöyle nokta channel Nokta send. Sonra tekrardan bir parantez açıyoruz ve F tekrardan F'ye basıyoruz. Tırnağımızı açıyoruz ve içine yazıyoruz. Kanal linki yazalım şöyle. Evet. Şu anda botumuz bize kanalımızın linkini verecek. Şöyle tekrar alt geri 7 ile bunu açıyoruz ve channel link yazıyoruz içine. Channel link. Evet dostlar, bu kadardı. Şu anda kodumuz bu komutlarla beraber çalışacaktır. Yani bundan %100 emin olabilirsiniz. Hemen şimdi gidelim beraber deneyelim. Ama öncelikle hemen bir set daha aşağı gelelim şöyle. Buraya gelelim. Yorum satırı açalım bir hashtag işaretiyle ve YouTube link bitiş diyelim. Şöyle bitiş. Ayda öyle yanlış oldu. Hemen aşağı inelim. YouTube link bitiş. Evet, şu anda bu kısmını da halletmiş olduk. CTRL yapmayı unutmayalım. Artık kodumuz kaydoldu ve çalışmaya hazır. Hemen ben başlatıyorum burada. Ve alttan hemen Discord'a geçeyim. Evet, Discord'umuza geldik. Şurada kaps4tr kendi şimdi ben deneme yaptım bu bot şu an denemede. Evet, botumuz aktif oldu. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Botumuz aktif oldu dostlar. Şimdi buraya yazıyoruz. Ünlem YouTube. Görmüş olduğunuz gibi YouTube kanalımızın linkini buraya verdi ve tekrardan çıktı. Kodlar çok basit. Herkes yapabilir bu kodları. Burada bir sıkıntınız olmasın. Ya ben herkesin yapabileceğini gerçekten düşünüyorum. Bu arada sanıyorsam <laughs> şu an gelmesi, şu an mı geldi bakayım sizlere. Evet, şu an gelmiş. Fiyata yapmışım orada. Şöyle hemen bir düzeltelim. Şöyle şuraya getirelim, sizlerin önünüze getireyim. Evet. Şuraya yazayım size görün. Ünlem YouTube yazdığımız zaman bizlere linkimizi veriyor. Şimdi bu bota önümüzdeki bölümde neler yapacağız? Mesela şimdi YouTube sadece böyle yazdığımız zaman YouTube olarak algılıyor küçük harflerle. Ama ben YouTube'u şöyle yazmak istiyorum. YouTube diye yazmak istiyorum. Bunu algılayamıyor, görüyor musunuz? Mesela buraya direkt başı büyük olarak YouTube yazsak algılayamıyor. Bunları nasıl algılayacağımızı göstereceğim sizlere. Çok basit olacak. Bunun da basit bir kodu var. Şimdi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Discord sunucuya gelmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Açıklamada linki mevcut. Görüşmek üzere.